Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. E46 videosunu çekmiştim geçen hafta. Böyle kısa bir şeydi. Şimdi jantlarla alakalı bir şey çekmek istedim. Şimdi ben buna önce lemans koydum. Lastikler aynı. 2.45 40 17. Önler 2.25 45 17. Lemanslarda sürtme yaptı. Offset'ten dolayı, jantın yapısından dolayı. Ya görüntü olarak güzel oldu ama sürtmeyle baş edemedim. M2'ye döndüm. Hem M2 daha çok hoşuma gidiyordu. Onlar işte kamber falan veriyor herhalde. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Çok oynamak gerekiyor. Lemanslarda çok şeyimiz olmadı. Çok randımanımız olmadı. Görüntü olarak da ben bu görüntü daha hoşuma gittiği için tekrardan M2'ye döndüm. Şu anda önde 2.25 45 17 Michelin var. Arkada 2.25 40 17 Petlas var. Şurada göreceğiniz üzere 1,5 santimde flanş var arabada. Flanşlara rağmen herhangi bir sürtme yok. Takmak isteyenler için. Yani doluluk oranı da şöyle. Bayağı dolu duruyor. Bir de şöyle önden göstereyim. Güzel dolu dolu duruyor yani. Hatta 2.55 koysaymışım olurmuş ama araba 3.16 olduğu için fazla yormayayım dedim. Şöyle tabanı da göstereyim. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama görüntü olarak böyle oldu. Bu araba da E90'ın ayarında bir araba. Düzgün, derli toplu. Şöyle içini de göstereyim. O zaman karanlıktı. Direksiyonu falan kaplattım. Orijinal paspas getirttik. Üzerinde orijinal kauçuklar vardı. Onlar yırtılmıştı. Biz orijinal velur. Ya orijinal derken bunlar da Almanya'nın orijinali. Yine çok ucuz bir paspas değil ama tabii Bavyera'nın kendi malı değil. Bu makyajlı kasa olduğu için bebek yüzlerde motor E90'la aynı. Gördüğünüz gibi aynı 1.6 motor. Ama mutlaka şeyi vardır tabii. Yazılım veya ona benzer farkları vardır mutlaka. Performansını falan bir önceki videoda anlatmıştım. Şöyle genel olarak jantlar için bugün bu videoyu çekiyorum. Jantların görünümü yandan böyle bu şekilde. Oldukça dolu durdu. 1,5 santim flanş var. Arkalar 2.45 40 18, önler 2.20 17, önler 2.25 45 17. Radyatör kapağımızı değiştirdik. Biraz basınç vardı. 140 bar Febi koyduk. Şaft yapıldı geçen hafta. Şimdilik bunlar. Daha sonra bir uzun yol videosu yeniden çekeceğim. Yakıt durumu kesin olarak kesinleşti. Uzun yolda LPG'de çok detaya girmemiştim bir önceki videoda. Şu an 85 kuruş civarı dolaşıyor. Uzun yolda LPG olarak.
Benzin olarak E90'la aynı. Ama tabii buradan Ankara'ya kadar yani ne bileyim herhalde bir 100 kilometresi 150 kilometresi 4. viteste geçiyordur. Biraz 4. vites seviyoruz rampalarda. Araba çok çekişten düşmesin diye 5'te falan tırmanıyor ama 4'te tabii daha tatlı oluyor. Tabii biraz da yağ yakıyor böyle olunca. Yağ eksiltmesi var. Bu da 270 bin kilometrede, E90 200 bin kilometredeydi. 266 da bu araba bana geldi. Şu an 275 oldu araba. Uzun yola gidip geldikçe tabii açıldı araba. İlk zamanlar çekiş mekiş biraz düşüktü. Bir önceki videoda anlatmıştım. Çok randımanlı değildi işte. Sensörler falan değişince oksijen akış metre değişti. Gerekli bakımlar yapıldıktan sonra bujiler falan filan. Ama en önemlisi uzun yol tabii. Biz uzun yola çok gittiğimiz için, gezmeyi sevdiğimiz için sık sık uzun yola gidiyoruz, geliyoruz. Bir şeyleri bahane edip. Araba tabii orada açılıyor. Ama sıkıştırınca biraz yağ yakıyor. Isıtmalarımız falan çalışıyor. Onlarda bir sorun yok. Vites körümüzü falan işte değiştirdik. Vites kolumuzu değiştirdik. İçinde zaten çok yapılacak bir şey yoktu. Torpidosu olsun, kapılar falan derli toplu. Sunroofumuz, perdemiz, her şeyimiz çalışıyor. Bir tane basla bir tane amfi yaptık bagaja. Amfiyi tavana vidaladık gizli bir şekilde. Bagajı açınca amfi veya kablolar gözükmüyor. Öyle bir sistem yaptık. Şimdilik bu kadar. Jantlardan girdik. Yine bir şeyleri. El fren ayarını yaptırdık. Geçen gün el fren zayıftı. Usta kısa bir ayar yaptı ona. Güzel oldu. Ayar olarak. Sol salıncak burcumuzda bir boşluk var. Bu arkasındaki lastikli kauçuklu takoz var ya salıncağın arka kuyruğundaki. Ona bir bakacağız. İşte büyükler bitti. Ondan sonra M tampon zamanla yavaş yavaş bir M tampon far camları değişecek. Belki bir angel yaparız. Yine onların da videolarını çekerim inşallah. Çok uzatıp canınızı sıkmayayım. Herkese hayırlı günler diliyorum.